Merhaba sevgili arkadaşlar. beşinci sınıfta bulunan İnsan ve Çevre ünitesinin insan ve çevre ilişkisi konusunu işleyeceğiz. Çevre, canlıların içerisinde yaşadıkları ortama arkadaşlar çevre denir. Canlılar ve cansız maddeler, bunlar ikisi bir araya gelince arkadaşlar çevreyi oluştururlar. Çevre aynı zamanda hava, su, toprak gibi cansız varlıklar ile insan, hayvan, bitki gibi canlı varlıklardan oluşur. İnsanlar yaşamlarını, yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmeleri için mutlaka içerisinde bulundukları çevreden yararlanmaları gerekir. Beslenme, su, ısınma, barınma gibi önemli ihtiyaçlarını içerisinde yaşadığı çevreden karşılamak zorunda. İnsanlar zaruri ihtiyaçlarını karşılarken bir takım çevreden de değişiklikler oluşur. Yani doğal kaynakların azalması ve bunun sonucunda arkadaşlar küresel ısınma ve aynı zamanda yaşadığımız ortamın kirlenmesine neden olur. Çevre sorunlarının sebepleri nelerdir? Arkadaşlar çevre sorunlarının sebepleri insanların kaynakları aşırı şekilde bilinçsizce tüketmesi. İkincisi plansız kentleşme, hızlı nüfus artışı, sanayileşme, ağaçların kesilmesi, ormanlık alanların yok edilmesi, özellikle yaş- yaşadığımız ortamdaki canlıların aşırı şekilde avlanması ve canlıların nesillerin tükenmesi sonucunda çeşitli çevre sorunları ortaya çıkar arkadaşlar.
Doğal çevrenin bozulmasının başta insanlar zarar görür. Ve ne yazık ki doğal çevrenin bozulmasında da insanların katkısı çok fazladır. İnsanların yanında diğer bütün canlılar olumsuz etkilenmektedir arkadaşlar. Ve bunun sonucunda hava, su, toprak kirlenmesi çeşitli canlı türlerinin yok olmasına neden olur arkadaşlar. Yaşadığımız ortamda çeşitli kirlik, kirlilik çeşitleri bulunmaktadır. Bunlar hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, ses kirliliği, ışık kirliliğidir arkadaşlar. Hava kirliliği ne demektir? Hava kirliliği evlerden, otomobillerden, orman yangınlarından, fabrikalardan salınan zehirli gazlar sonucunda havanın kirlenmesi demektir arkadaşlar. Su kirliliği ise çevreye salınan kirli sular deniz ve göllerin kirlenmesine neden olur. Bu kirlilik sonucunda burada yaşayan canlılar türlerinin yok olmasına ve aynı zamanda biz insanların da olumsuz etkilenmesine neden olur. Toprak kirliliği ise arkadaşlar, toprağa atılan çeşitli atık maddelerin uzun yıllar sonucunda kalması toprağın kirlenmesine neden olur. Pil, plastik, sanayi atıkları, aynı zamanda arkadaşlar zirai ilaçlar, yapay gübreler, yağmur asitleri, asit yağmurları gibi çeşitli durumlar toprağın kirlenmesine neden olur arkadaşlar. Ses kirliliği ise çevreye yayılan Sesler kirlilik oluşturur. Şehirlerde gürültü bütün canlıları olumsuz etkiler. Özellikle turizm bölgelerinde sabaha kadar şarkılar söylenilmesi orada yaşayan canlıları olumsuz etkiler, başta insanları. Işık kirliliği özellikle gece etrafa yayılan ışıklar kirliliğe neden olur. Bunun sonucunda çeşitli canlı türleri de azalmasına neden olur. Başta karate karatalar, bu türlerin yok olmasının sebeplerinden birisi de ışık kirliliğidir arkadaşlar. Şimdi çevre sorunlarının çözümüne ilişkin önerilerimiz nelerdir? bir. Başta insanlar bilinçlendirilmelidir. İnsanlar bilinçlenirse çevre sorunlarının büyük kısmını çözmüş oluruz. Geri dönüşüme önem verilmelidir. Özellikle kağıt, cam, plastik, pil ve ilaç toplanarak çevre kirliliği önlenebilir. Kaynaklarımızı ekonomik kullanmalıyız. Elektrik, su gibi kaynakları israf etmemeliyiz. Fabrika bacalarına filtre takılması gerekir. Toplu taşıma araçları kullanılmalıdır. Fosil yakıtların yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalı. Fosil yakıtları deyince nedir arkadaşlar? Yenilenemez enerji kaynaklar, kaynaklarıdır. Bunlar yer altında çıkan petrol ve petrol ürünleridir arkadaşlar. Mazot, benzin, L P G gibi kaynak. Bunlar yenilenemez enerji. Bunlar zamanla tükenecektir. Ama bunun yerine rüzgar olsun, güneş enerjisi olsun, su enerjisini kullanırsak daha faydalı olur. Çevre sorunlarının, çevrenin kirlenmesine önlemiş oluruz arkadaşlar. Ormanların ve yeşil alanların korunması, Ormanlık alanların artırılması, bunlar çevre sorunlarını çözümünde atılacak adımlardır arkadaşlar. Konumuz buraya kadar. Bunları arkadaşlar defterimize yazalım ve bunları ara arayla tekrar edip bunlarla ilgili soruları çözebiliriz. Kendinize iyi bakın. Fen Bilgisi Uzmanı YouTube kanalını takip etmeye devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar.